Merhaba, Burgaz Teknik Kubilay Güngör ben. Bugün size RCON iki yüz beş S dijital kablosuz oda termostatını tanıtmaya çalışacağım. Ürün e, ambalajlı olarak geliyor. Tabii ben ambalajı açtım ve kalite standartları gereği okey mührüyle geliyor. Açtım ben kolaylık olsun diye. Evet, kutuyu açınca kullanma kılavuzu karşımıza çıkıyor. Uzun zamandır RCON markasıyla çalışıyorum teknik servis olarak. RCON markası gerçekten e, bugüne kadar çok oda termostatını montaj yaptım. E, daha kötü geri dönüş almadım. Hiç daha bir ürününün değişimini, arızasından dolayı bir değişim yapmadık. Çok şükür. E, RCON iyi marka, dediğim gibi tavsiye ediyorum. Şimdiden tavsiye ediyorum. Bu ürün yeni bir ürün. RCON iki yüz beş S kablosuz. E, kumanda ünitesi bu. Pil yatağı. Şimdi pillerini takmadan önce şunları da ben size göstereyim. Modem ünitesi harbi şıkmış yani. Ben de ilk defa sizinle birlikte açıyorum. Manuel tuşu. E, bu tuşa bir defa basmanızla e, oda termostatı manuel konuma geçecektir. Yani oda termostat kumandasından değil de manuel olarak kullanmaya devam edeceksiniz kombinizi. E, manuel tuşuna bir kez daha basmanızla tekrar kumandaya e, hakimiyeti vermiş oluyorsunuz. E, eşleştirme tuşu zaten e, bu cihazlar e, eşleşmiş olarak geliyor e, sizin elinize. Eşleştirme ancak bir karışma durumunda, parametrelerinin karışması durumunda yapılması gerekebilecek bir şey. Çok kafanıza takılacak bir durum değil. Bir problem olmadıkça. Bir problem olursa da zaten e, kitapçığında bunların hepsi anlatılıyor. Onun dışında enerji kablosu, bunda e, ufak bir farklılık olarak enerji kablosu Montaja dahil olarak geliyor. Montajlı olarak geliyor modeme. Bu çok güzel bir şey bence. Ee, ve oda termostatı, kombinize bağlanacak oda termostatı klipsleri burada. Bunlar da gayet güzel, başarılı. İki tane vida askı aparatı yapılmış. Çok şık. Modem gerçekten şık. Şimdi gelelim kumandaya. Kumandanın pillerini takalım. İki adet alkalin pin geliyor yanında. Evet. Ekran geldi. Gerçekten ben beğendim. Çok şık. Oda sıcaklığı. Şu anda bulunduğumuz ortamın sıcaklığı ve istenilen sıcaklık. Alev ikonu, termostat ikonu, sinyal ikonu ve pil ikonu gayet başarılı. Potansı çevirmenizle birlikte ekranda ışık yanıyor ve istediğiniz oda sıcaklığını buradan ayarlıyorsunuz ki uygun görülen oda sıcaklıkları yirmi bir buçuk yirmi iki gayet güzel, ideal sıcaklıklardır. Tabi oda sıcaklığından istenilen sıcaklık daha düşük olduğu için alev ikonu kayboldu. Tekrar şöyle göstereyim. İstenilen sıcaklık otuz iki yaptık. Oda sıcaklığının üstünde olduğu için alev ikonu belirdi. Ee, bu cihazda artı bir özellik olarak da sıfır üç hassasiyet var. Ee, geneli piyasadaki oda termostatlarının geneli sıfır beş hassasiyetle çalışıyor. Bu sıfır, e, size bağlı tabi. Bunu ayarlayabiliyorsunuz parametrelerden sıfır üç hassasiyete ayarlanabiliyor cihaz. Bunun dışında bir adet duvar askı aparatı geliyor. Duvara monte edilmesi istenirse cihazın ve şu şekilde göstereyim. Masa yani İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Gerçekten bu şekilde. Gördüğünüz gibi ürün gayet başarılı, şık. Bir e, sorun yaşayacağınızı montaj esnasında veya kullanım esnasında bir sorun yaşayacağınızı hiç düşünmüyorum. Kullanımı çok basit. E, gerçekten tavsiye edebileceğim bir cihaz. E, kullanacaklara şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Herkese iyi günler.